Eck ist back, schau, wie ich Çekirdek kau. Tu, spuck dir auf dein Cadillac drauf. Zwei Jungs hinter mir aus, komm direkt aus dem Bau, Digga, rettet, ciao. Du fragst nach meinem Umgang, Machos und Kurvas, der Drum meines Puls, Mann, Double und Surna.
Allah.
Ich hab keine Schuld dran, bin aggro, mein Kurban. Ich bin auf der Straße ein Sultan.
Abi çok soğuk.
Der Baba hier am Block. Shaka Maka yo.
Farkındayım Medet.
Dein Araber Schrott.
Hayır bu kadar soğuk olmasa sıkıntı yok da.
Meins ist nice, Bruder, para para chok.
Soğuk.
Ein Fast Life, wenn ich mir das Cash greif.
Hava soğuktu ve yağmur çiseliyordu Medet.
Flashlight, überall wo ich mein Ass zeig. Der Teufelskerl bei dir läuft, bei mir läuft noch mehr.
Ben bununla ilgili ne yapabilirim acaba?
Der im Rolls fährt, Istanbul bis Kreuzberg.
Yaradan yağdırıyor işte. Ayrıca biz seninle ne soğuklar gördük hey hey.
Abi orası öyle de. Başımızı böyle sokacak bir yer bulsak. Ne bileyim böyle sokak itleri gibi dolanmasak.
Tabii. Gidelim çökelim bir mekana. Diyelim halo, ich bin Vartolu, das ist Medet.
Ich bin Çukur, sabah akşam budur.
Sonra Almanca finish.
Ne yapsak moruk gece gece kudur.
Bende o kadar bile yok.
Ona buna yok bana kadar var.
Olmaz tabii.
Demedi mi yok kasa kasa var. Los los baba bize de mi yok yok.
Dur bakalım dur. Bir yolunu bulacağız.
Nilfi'de koçum geri geri koş koş. Yak yak bura merkez közler.
Bulacağız abi bulacağız.
Bak bak bura bel hep sert.
Çünkü neden?
Tamam agalos mahkayna faksın.
Vail Vartolu her zaman bir yolunu bulur.
Yaka paça tut bırakma ki kaçsın.
Bulur bulur da bulduğumuzu Almanlara nasıl anlatacağız?
Ragaluga yok bizi bilen kaçsın.
Mesele orada.
Devran döner hop ne ayaksın. Başa başa dön döke saça gör.
Dur bakayım hele.
Tıka basa söz burada kral olur burn.
Ee, excuse me.
Kapa kapa göm şehir olur köz.
Entschuldigung.
İş faize şön soğuk hava camı ör.
Bak dili bilsen bile tavrı anlamıyorlar işte, gördün mü?
E ne yapacağız abi böyle sokak ortasında ya?
Sus bakayım bir. Bir konsantre ol, bir dinle önce. Dinle dinle.
He.
Moruk kız çok güzel ya. Görünce geil oldum ya. Spätschicht'te gördüm. Akşam mutlaka buluşmamız lazım.
Aha dahil olmuş. Türkçe konuşuyor, yürü.
Ya mach dir mal keinen Kopf, Dicker, ya. Nein, du kommst safe. Wir müssen quatschen. Wir müssen quatschen, unbedingt. Ya ich muss dir zeigen, ich habe ihr Instagram genommen.
Ya hadi Medet.
Abi düşüyor mu ya?
Ya gel sen buraya. Ya akşama biz buluşuruz, sen merak etme. Acelem var, hadi ya.
Eck ist back, schau, wie ich Çekirdek kau. Tu, spuck dir auf dein Cadillac drauf. Zwei Jungs hinter mir sehen wie Men in Black aus. Komm direkt aus dem Bau, Digga, rettet, ciao. Du fragst nach meinem Umgang, Machos und Kurvas. Der Drum meines Puls, Mann, Double und Surna. Ich hab keine Schuld dran, bin aggro, mein Kurban. Ich bin auf der Straße ein Sultan. Der Baba hier am Block. Shaka Maka yo.
Galuga yok bizi bilen kaçsın. Devran döner hop ne ayaksın. Başa başa dön döke saça gör. Tıka basa söz burada kral olur burn. Kapa kapa göm şehir olur köz. İş faize şön soğuk hava camı ör.
Çukur, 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 çukur. Ich bin Çukur, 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 çukur. Ich bin
Dur dur dur.
Abi herif gidiyor.
Ya gerek yok. Bak.
Ich bin Çukur,
Abi. Ha. Abi çok yürüdük, memlekete geldik.
Vallahi ağzımdan aldın ha.
Ha.
Sevgili Kreuzbergliler, Vartolu Sadettin abiniz ayağınıza geldi.
Ha. Abi. Vallahi Ziya'yı da bulursak bitti bu iş.
Türkiye'yi bulan Ziya'yı ayda ayda bulur, hadi.
Ha.
Ya öyle yapma bre mi ya? E paradır yani, nedir ki? Ya insan kardeşini para için satar mı Allah için ya? Ya tava ne ben o, ne ben o. Tamam tamam.
Hay ben sana kurban olayım ya. Biz bir saattir geziyoruz, sen neredesin ya?
Sen nerelisin kardeş?
Vartolu'yum, anlamıyor musun sen?
Vartolu'sun.
Ha?
Neresinden?
Merkez, sen?
Kayaköy'den. Bildin mi?
Vallahi konuşmandan anladım ha. <laughs>
Vay be, bak şak diye bildim ya. Hoş gelmişsin kardeşim. Hoş gelmişsin. E, sen donuyorsun galiba. Gel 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 içeri geçelim, gel gel. Gel.
Şuna bir çay söyle, gözünü seveyim.
Ha. Ya dünya ne kadar küçük değil mi? Görüyorsunuz.
Ya vallahi ya.
Ya biz böyle konuşmaya daldık da ben sizin adınızı sormayı unuttum.
Vallahi şimdi ben de aynısını soracaktım ha.
Ha Yunus ben. Yunus Bey.
Eyvallah Yunus kardeş. E, kimsin, kimlerdensin?
E, Kayaköy'den tabii ki. Başka kim çıkar yani?
Tabii canım tabii. Abime de adıyla sanıyla Vartolu
Beşirolardan ben. Beşirolardan.
Li. Salih, Salih.
Salih.
Adıyla sanıyla Vartolu Salih derler bana da.
Baş üstüne Salih. Ee, hele bir anlatın bana ya. Siz Berlin'e niye geldiniz? Ha duvar muvar gezdiniz mi?
Gezdik gezdik, her yeri gezdik de bizim derdimiz başka. Anlatayım Beşirolardan Yusuf kardeş. Vallahi işte yeni gelmiş olması lazım Yusuf kardeş. Yani on gün oldu olmadı.
Adı ne bu adamın?
Ziya, Ziya.
Ziya. Ee, bu Ziya denen herif peki nereli?
Vallahi Çankırı, Yozgat, Kırıkkale. Yani şivesinden anladığım kadarıyla oralardan.
Yapma ya.
Niye?
Ya.
Ya burada elini sallasa Yozgat'ta değer. O kadar çoklar ki vallahi ya. <laughs>
Vallahi burana kadar buradayız. Yapacak bir şey yok buraya.
Evelallah.
Tamam kardeşim. Siz bana birkaç gün böyle bir müsaade edin. Ben şöyle el altında bu Ziya denen herifi bir araştırayım. Tamam? Bu arada da bende kalacaksınız.
Yok, yok, yok.
Yok o kadar zahmet verdik zaten ya.
Yani. Ya.
Tamam. Namusuma bak bırakmam.
Hayır, hayır, hayır.
Yok zahmet verdik zaten.
Ben Beşirolardayım. Bak ayıp ediyorsunuz ha. Olmaz.
Hala diyor ya.
Tamam, vallahi bırakmam. Zaten akşam da bizim Beşirlerin yemeği var. Bütün aşiret hepsi toplanacağız siz yemeği.
Oh, oh, Beşiro'ların yemeği var.
Ha.
Kesin giderdik ya.
Yemeseydik.
Yemeseydik giderdik. Bayağı iyi yedik ya.
Namusuma ayıp edersiniz, sizi bırakmam.
Tıkka bassa yedik. O son döneri yemeyecektik dedim sana ya.
Hayır hayır, geleceksiniz.
Yunus kardeş, ben seni ararım. Bizim camide işimiz var. Onu bir halledelim, ondan sonra ben seni ararım.